Dostlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Bitcoin ve altcoin'leri konuşacağız. Bitcoin'de neler olacak, hedefler nedir, destek ve dirençler nedir, piyasanın gidişatına biraz bakacağız. iki bin yirmi beş yılına damga vuracak altcoin'lerden bahsedeceğim. Elimde olsun ya da olmasın beğendiğim tüm coin'leri sizlerle burada teker teker konuşacağız dostlar. CoinMarketCap'ten açıp teker teker bakacağız. Videonun sonunda söyleyeceğim şeyleri en başında söyleyeyim. Ee, X'ten beni takip etmiyorsanız Twitter'dan Türk Elit adresinden mutlaka takip edin. Çünkü piyasalar hareketleniyor. Anlık uyarılarda buralardan, e, piyasanın gidişatına göre tweetler atıyoruz dostlar. O yüzden kesinlikle takipte kalın. Mesela, e, dün boğa sepetime yeni bir coin ekledim. E, bunu da hızlı bir şekilde hemen Twitter tarafında duyurdum. O yüzden buralardan takipler kesinlikle çok çok önemli. Yine açıklama kısmında Telegram linki var. Oradan da takipte kalın. E, çünkü piyasalar gitgide hareketlenecek dostlar. Bildiğiniz gibi her videoda iki tane aboneme kendi teknik analiz eğitim kursumu hediye ediyorum. Bu hediye etkinliğine katılmak için video bir tane beğeni bir tane yorum atmanız yeterlidir. Gelecek videoda yorumların en üst kısmında kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz dostlar. Evet, şimdi Bitcoin tarafı nereye gidecek? Ee, sizlere beğendiğim altcoin'lerden bahsedeceğim. Öncelikle piyasanın biraz durumuna bakacağız. Ee, piyasa nereye doğru gidecek? Pozitiflik devam edecek mi? Ee, ondan sonra altcoin'lere geçeceğiz. Genel bir değerlendirme yapacağız dostlar. Bu video çok çok önemli. Ee, piyasa bakın dostlar boğa dönemine girdi. Bunu zaten uzun zamandır anlatıyorduk. Anlattıklarımız yavaş yavaş gerçekleşmeye başladı. Henüz yolun başındayız. Tabii Bitcoin tarafında biraz yol alsak da altcoin'ler tarafında yolun başındayız. Hani Bitcoin'in de gideceği yol var. Ama bu dönemler belli bir süre sonra yine bitecek. Yani piyasa yeşilken kazanmak kolaydır. Ama piyasa ne zaman ayı dönemine gireceği zaman, düşüşe geçeceği zaman nakite dönmezseniz o sizin onlarca X yaptığınız altcoin'ler tekrardan başa dönecek dostlar. Bunun için zamanlar var ama, e, bu zamanları da konuşacağız. Daha var. Daha iki bin yirmi beşin ilk çeyreği çok pozitif olacak. İkinci çeyreği yine keza aynı şekilde. Bunları konuşacağız ama o bahsettiğim düşüş dönemleri de gelecek. Bunları da kimse bahsetmez. İşte o dönemlerde sizlere uyarılarım olacak. O yüzden Twitter tarafında takip edin. YouTube'dan abone değilseniz abone olun. Oradaki uyarıları kaçırırsanız maazallah, e, başladığınız yere geri dönersiniz. Bakın ana paranız bile eksilere iner. O yüzden sıkı takip çok çok önemli. Şu anlık böyle riskler yok. Piyasa boğa, altcoin'lerimize sahip çıkıyoruz. Sizlere beğendiğim altcoin'leri de açıklayacağım.
Ee, Bitcoin tarafı zaman zaman geri geliyor. Olaya şöyle bakın dostlar. Bitcoin tarafı geri geliyorsa daha da yukarılara gitmek için geri geliyor. Altcoin'leri daha da yukarılara götürmek için geri geliyor. Önceden Bitcoin yedi sekiz bin dolar aşağı gelirdi. Altcoin'lerin perti çıkardı. Ama bakın son birkaç gündür Bitcoin mesela doksan dokuz binlerden yavaş yavaş böyle satış yedi. Altcoin'lerin bazıları daha da yüksek seviyelere çıktı. İşte bahsettiğimiz boğa piyasası bu. Piyasa olgunlaşmaya başladı. Bu uyarıları da zaten sürekli hem videolarda hem de Twitter tarafında duyuruyorum. Şimdi Bitcoin tarafında ne bekleyeceğiz? Bitcoin tarafında satış belki bir süre daha devam edebilir. Ee, burada panik yapacak hiçbir durum yok. seksen sekiz bin doksan bin dolar aralığına doğru satışlar olabilir. Çünkü piyasa geri döndüğünde daha da yüksek seviyelere çıkacak dostlar. Ben seksen sekiz bin, e, bu rakamların altını çok beklemiyorum bu fiyatların. E, kısa zaman içerisinde tekrardan fiyatın yukarı pamplamasını ve yüz bin dolar üzerine çıkmayı, e, hedefliyorum dostlar. Aralık ayı özellikle Bitcoin için ve Ethereum için daha da pozitif olacağı düşüncesindeyim. Ara ara düzeltmeler göreceğiz. Yani Bitcoin'de mesela yedi bin dolar geri geldik. Ama altcoin'lere bakıyorsunuz, derin satışlar yok. Hatta Bitcoin biraz tepki veriyor. Daha da yukarılara gidiyoruz. Yani şu anlık bu gelen satışlara çok panik yapacak bir ortam yok. Hatta geri çekilmeler e, alım fırsatıdır diyebilirim. Çünkü altcoin'lerde daha henüz hiçbir şey görmedik. Aralık ayı pozitif geçecek dedim. Hani Bitcoin'de yine biraz gidip kısmi düzeltmeler olabilir. Sürekli yukarı gideceğiz diye düşünmeyin. Ama Ethereum tarafı daha harekete geçmedi. Özellikle Aralık ayında Ethereum'un ciddi pumplamasını da bekliyorum. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Bitcoin tarafı biraz gider, biraz geri gelir, biraz gider, biraz geri gelir. Belki yüz bin dolar üzerine çıkarsak yüz yirmi bin dolarlara hızlı bir şekilde gideriz. Hani o şekilde devam edecek. Ama Ethereum tarafı pozitifiz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi e, piyasaya şöyle bakmak lazım. Bakın burada haftalık grafikte piyasa hiç daha önce görmediği seviyelerin üzerine çıktı dostlar. Yani burada bir boğa sezonu başladı. E, hacimli mumlar geldi. Piyasa ne zaman Bitcoin biraz geri gelip yataya sarsa altlarda ciddi canlanmalar görmeye başladık. Burada üç haftalık bir yükseliş, daha sonra birazcık e, satıcılı bir hafta ama altların daha da canlandığı bir hafta. Ve buralarda belli bir süre olabilir ama tekrardan bakın yüz bin dolar üzerine çok hızlı bir şekilde ataklar geleceği düşüncesindeyim. Hani bu tarz geri çekilmeler normal. Hatta belki bir kırmızı mum daha yakabilir seksen sekiz bin lira doğru. Buralarda panik yapacak hiçbir şey yok.
Ee, daha piyasada panik yapacak veya da böyle e, ayı dönemine girecek vesaire zamanlarda değiliz. Daha altcoin'lerde o X'ler yaşanmadı dostlar. O dönemlere doğru gidiyoruz. Panik yapacak hiçbir şey yok. seksen sekiz bine kadar da satış olabilir. Dönüşünde yüz bin dolar üzerine hedefleyeceğiz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Daha Trump bakın koltuğa geçmedi. Daha Trump geçecek. Piyasa daha da hype'lanacak. Bunun da bilgisini vereyim. Total market cap'e baktığımız zaman e, rekor kırdı. Burada üç trilyonu artık destek yapacak. Hedef yukarı üç trilyon destek, daha sonra üç buçuk dört trilyon dolara doğru piyasa değeri artmaya başlayacak. Bitecek mi? Bitmeyecek. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde sizlerle beş altı trilyonluk piyasa değerini, belki iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde yedi sekiz trilyonluk piyasa değerini konuşacağız. Bu paranın çok az bir kısmı altcoin'lere bile girse beş on x'ler kapıda olacak minimum dostlar. Daha fazla tabii hedeflediğimiz altcoin'lerde var. Bunları da zaten sürekli anlatıyoruz. Total üç, Bitcoin ve Ethereum hariç diğer, e, kripto paraların piyasa değerini gösteren, e, veridir. Bunun içerisinde tabii stabil coin'ler de dahil oluyor. Hani ben stabil coin'ler, Tether gibi, işte Binance'in B N B'si gibi bu coin'leri çok fazla katmak istemiyorum. Çünkü onlar birazcık daha, e, Tether'da para basılıyor. E, Total üçe bu da etki ediyor vesaire. O tarz şeyler olabiliyor. Ama genele baktığımız zaman bakın yedi yüz altmış beş milyar doların artık üzerindeyiz. bir trilyon dolar test edildi, oradan bir satış geldi. Burayı kıracak. Kırdığı zaman işte asıl altcoin'lerde ciddi x'ler orada kapıya gelecek. Buradaki kabaca bir formasyon hedefi var. Şöyle iki trilyon dolarlara doğru muhtemelen boğa sonunda ulaşacağımız yerler, belki daha da fazlası. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Ee, ve orada bakın bir trilyon üzeri kapanışlar hedefleyecek. Yani altcoin'lerde henüz yolun başındayız. Gayet güzel gidiyor. Ee, Othersday'e baktığımız zaman e, bakın Othersday tarafı da bu kanalın altını ihlal etmişti. Tekrar içeri döndü. Ee, yukarı doğru devam edecek dostlar. Yani bu süreçten sonra Bitcoin evet yükselecek. Geri çekilmeler olsa bile yükselecek. Ama Ethereum ve altcoin'ler tarafı ekstra hareketler göreceğiz dostlar. Bakın iki bin yirmi yirmi bir boğa sezonunda yukarılara doğru gidiş. Yani şu dip bölgelerde özellikle çok silkelenen oldu. Çok fazla piyasaya inanmayan oldu. Buralarda hepsi anlattık. Bakın gelecek bunlar, e, geçici süreçler. Buralarda, e, illüzyon var. Bu görüntüye aldanmayın. Piyasa tekrar yukarı dönecek diye haftalarca aylarca anlattık. Şu an onu yaşıyoruz. Buralarda birçok kişi sen gelme dediler. O yüzden böyle kanal dışında. Yukarı çıktığımızda ise yine buralarda bakın dalgalanmalar göreceğiz yukarı kısımda. Burada ise piyasayı böyle yeşilmiş gibi yapıp gerçekten altları ciddi sıçratacaklar. Ondan sonra piyasaya yeni yatırımcılar gelecek. Şu coin şu kadar X yapmış, Doge şu kadar yapmış. E, şu coin'den çevremdeki insan şu kadar kazanmış diye piyasaya yeni yatırımcılar girecek. Bir iki ay böyle belki yukarıları zorlayacaklar. Ondan sonra ise piyasa ayıya girecek dostlar.
Ve kimsenin söylemediği o cümleyi söyleyeyim ben size. Birçok coin sıfıra gidecek, sıfırlanacak. O yüzden diyorum size takipte kalın. Yani piyasa yeşilken bakın kazanmak kolaydır. Sadece bekleyerek doğru altcoin'lerde konumlanarak kazanmak kolaydır. Ama piyasa ne zaman ayıya girecek, girerse e, doğru yerde çıkış yapmazsanız gerçekten üç dört yıllık bir ızdırap süresi başlar. E, işte biz bunu yakalanmayacağız dostlar. Tüm verileri takip ediyoruz. Hepsine e, aşinayız. Daha önceden de bu döngüleri yaşadık. Şimdi de e, sizleri bilgilendireceğiz. Peki piyasaya damga vuracak altcoin'ler nedir iki bin yirmi beş yılında? Elimde olsun ya da olmasın. Beğendiğim altcoin'leri öncelikle elimde olanlardan biraz bahsedeyim. Şimdi dostlar e, mesela dün Twitter'da bir tane coin ne yatırım yaptığımı söyledim. Boğa sepetime eklediğimi söyledim. E, B B Coin. E, ve burada bakın bugün en çok yükselenlerde dostlar. Yani videolarda bazen anlık video çekemiyoruz. Tabii sürekli videolar gelmeye devam edecek. Ee, anlık bildirimlerde sizlere buralardan paylaşım yapıyorum. Mesela dün B B aldık. Bugün en çok yükselenlerde inanılmaz bir hacim girişi oldu. Ee, tabii daha yolu uzun. Bunu böyle kısa vadeli trade etmek için almadık. Boğa sezonu boyunca tutacağım coinlerden bir tanesi. Çünkü ilk etapta hani beş on x rahat beklediğim coinlerden bir tanesi. Bir kere onu söylemiş olayım. Ee, buradan da duyurmuş olayım. Peki diğer beğendiğim coinler Uniswap. Güzel gidiyor dostlar. Yani bu grafik yukarı doğru alevlenmeye devam edecek. altı dolarlardan sizlere paylaşmıştım. Şu an on iki dolara yakın bir fiyat hareketi var. Yaklaşık iki kat civarında seyrediyor. Yolumuz uzun. Bu coin'de de ekstra şeyler bekliyorum ben. Özellikle S E C Başkanı bakın, e, Gary Gensler vardı. Trump geldi an onu kovacağını söyledi. O da zaten, e, istifa edeceğini söyledi. Uni'ye bir dava açacaktı hatırlarsanız. Şimdi Gary Gensler kovulacağı için Uni ekstra güzel fiyat diyor. Yani o yüzden bu coin'de de böyle Solana tarzı belki hareketler görebiliriz. O yüzden tutmaya devam ediyoruz. Daha sonra R D N T dostlar. Evet bir miktar üzdü ilk başlarda ama diplerden güzel dönüşler vermeye başladı. Taşımaya devam ettiğim coinler arasında Arkham yine aynı şekilde güzel gidiyor. üç dört x seviyesinde yukarıdayız. Ee, bu coin'de de yukarı yönlü hedefler sizlere anlatıyorum. Hedefleri veriyorum. bir doksan beş üzeri kaldıkça iki seksen, sonra dört dolar, dört dolar açıldıktan sonra ise yeni zirvelere doğru, e, iki haneli, çift haneli rakamlara, fiyatlara doğru yol alacağız. Pixel, e, bakın düşen kırıldı. Yine taşıdığım coinler arasında yukarılara doğru yol alacağız. Cyber dört dolar üzerine attık artık yedi dolar ilk etapta, daha sonra on altı, daha sonra yeni zirveler var. Space I D yavaş yavaş tekrardan hareketlenmeye başladı. Aldığımız civarlar sıfır yirmi sekiz sıfır otuz, yaklaşık yüzde seksen bir kar oranı üzerindeyiz. Ama yolun başında bunlar. Bakın sıfır elli üç elli beş üstü kapanışlar geldi.
bir dolar bir seksene gidecek. Ara yükseliş döneminde altı x yapmıştık. Sonra tekrar başa döndü. bir seksen geçildiği an ise daha da yukarılara gideceğiz dostlar. Space I D bakın harekete başladığı an çok hızlı hareket eder. Onu bir kere söyleyeyim. Jupiter gene aynı şekilde beğendiğim coinler arasında e, listemizde mevcut. Bu da harekete başladığı an bir yirmi üzeri kalıcılıkta bir seksen beş, daha sonra yeni rekorlara doğru gidecek. E, V L D WorldCoin, bu coin'de balinası inanılmaz dostlar. Bakın sanki patlamak için gün sayıyor, hafta sayıyor. E, iki elli beş üzeri haftalık kapanışlar direkt böyle dört otuza doğru kopacak. Not alın bakın bunları. Yaşandığını göreceğiz. dört otuz üzerinde on bir buçuk ve sonra yeni zirveler gitmesini bekliyorum. Edo e, yine beğendiğim coinler arasında şu an hareketsiz durduğuna çok fazla bakmayın. Hani piyasaya, e, piyasayla beraber ufak ufak çıkışlar geliyor. Ama bu coin de harekete başladığı zaman önce sıfır seksen, daha sonra bir buçuk dolar, daha sonra ise daha yüksek seviyeleri hedefleyecek dostlar. Böyle böyle çıkışlar dipten olur zaten. Diplerden çıkışlar böyle olur. Yavaş yavaş böyle zikzak çizer, dirençleri kırar. Yavaş yavaş gider. Belli dirençler geçildikten sonra hızlı zıplar. Edu da bunlardan bir tanesi olacak. Daha sonra size beğendiğim altcoin'leri şöyle CoinMarketCap'ten hep beraber bakalım çok hızlı bir şekilde. Ee, Solana beğeniyoruz ama sekiz dolardan geldi buralara. Hani bu ada şu an iki yüz otuz üç iki yüz otuz beş dolar, bin dolar olur. Ama buradan almak mantıklı mı? Değil. Yani daha fazla X yapacak altcoin'ler var. Güzel mi? Güzel coin. Daha sonra beğendiğim dostlar e, Polkadot e, var. Dot. Bu da güzel performans sergiliyor ama çok fazla X yapıyorsa, yapmak istiyorsanız bunları almayın. Mesela Polkadot ekosisteminin kendi coin'i var, G L M R diye. Ee, onu almak daha mantıklı. Niye? Market cap'i düşük. Dot gittikçe o da gidecek. Belli bir noktadan sonra e, kendi coin'i olan G L M R'nin daha fazla X yapacağını düşünüyorum. Çünkü e, coin market cap'i düşük. Gene aynı şekilde Sui güzel ama buradan alınır mı? Alınmaz. İlk on sekize gelmiş. E, daha fazla X yapacak coin'ler var. Mesela Sui ekosisteminde Scallop var. E, bunu almaktansa Scallop almak daha mantıklı. Niye? E, coin market cap'i daha düşük. Yani olaya böyle bakın. İlk yirmi yirmi beşte coin'leri almaktansa onların alt coin'lerini alın dostlar. Beğeniyorsanız projeyi. Onlar daha fazla X yapacaktır. O yüzden Sui'yi almam mesela üç nokta otuz dolarlara gelmiş. Daha fazla X yapacak mı? Evet yapacak ama alınmaz. Alt e, çok fazla X yapmak istiyorsanız bu ekosisteme ait düşük market cap'li coin'lere bakmak lazım. Scallop mesela onlardan bir tanesi. E, teker teker göstermeyeceğim. E, Uniswap elimizde var. Bu coin bakın coin, hani market cap'inin büyük olduğuna bakmayın dostlar. E, ayrı bir hikaye yazacak öyle diyeyim. Aptos E, güzel coin ama alınır mı? Çok fazla X yapmak istiyorsanız evet yükselecektir. Güzel de performans sergileyecektir ama böyle hayallerinizdeki X'i yapmak istiyorsanız Aptos olmayabilir o. Mesela onun e, o ekosisteme ait e, başka bir coin almakta fayda var. Mesela T H L diye yazan Tyle var. Aptos'un e, kendi ekosisteminde. Aptos yerine ben mesela onu alırdım. T H L diye yazılan. Çünkü onlar daha fazla iş yapacaktır. Bu şekilde bakın, yani CoinMarketCap'te yüksek sıralarda yer alan coinler yerine onun ekosisteminde yer alan düşük market cap'leri alın. Çok daha fazla X'ler yaparsınız dostlar. Yine aynı şekilde beğendiğim e, burada ki coinlerden dostlar. Evet ya buradaki coinlerin birçoğu güzel aslında. E, boğada güzel X'ler de yapacaktır. Ama özellikle ben spesifik olarak beğendiğim coinler mesela V L D bizde var. WorldCoin. Bu çok güzel performans sergilemesini bekliyorum. Pete mesela Pete e, güzel coin. Elimde var mı? Bir miktar var. E, ve güzel performans sergilemesini beklediğim coinlerden. Tabii bunları boğa sepetine almadım. Ama ufak ufak tuttuğum güzel yükselişler beklediğim coinler. Jupiter güzel. Zaten boğa sepetimizde var. Güzel yükseliş bekliyorum. Mesela Gala balinası inanılmaz güçlü. Yükselişe başladığı zaman çok güzel yükselir. Yükselen bir coin'dir. Bu coin de güzel. Elimde yok ama elinde olan varsa e, tutmaya değer dostlar. E, yine aynı şekilde bakacak olursak teker teker. Evet, ikinci sıraya geçelim. Birazcık daha CoinMarketCap gerisine bakarsak daha iyi olur. Daha fazla X'ler orada yer, yer alıyor. Ama şu ana kadar saydığım coin'ler de güzel. S N X mesela benim sepetimde vardı. Ama V L D ile takas ettik. Bunu zaten her yerden duyurdum. Ara ara bana yazıyorsunuz. Hani birçok kişi farkında. Farkında olmayanlar için söyleyeyim. S N X de güzel coin. Boğa'da gidecek mi? Gidecek. A T H yenileyecek mi? Yenileyecek. Ama WorldCoin'le takas ettik. Sebebi V L D daha hızlı tepki veriyor dostlar. Bu coin'den takas etmemiz, etmemizin sebebi budur. Aynı zamanda e, sepetimizde iki tane DeFi vardı. DeFi projesi vardı. O yüzden bir tane indirdim ben bunu. Yani S N X'te güzel proje. Güzel olması zaten başta sepete almazdık. Aynı şekilde e, bakın buralarda şöyle gözüme çarpan güzel projelerden. Yani bunlar e, beğendiğim projeler dostlar. Elinizde varsa tutarsınız. İşte Zero vesaire bunlar da güzel. Elinizde varsa tutulabilir. Arkam güzel. Zaten boğa sepetimizde. Bunun ilk elliye, ilk yirmiye doğru hareket etmesini bekliyorum ben. Dimson güzel bir proje. E, elinizde varsa tutun dostlar. D Y M D yazılıyor. E, Jito bakın Solana ağında gene. Jito varsa elinizde mutlaka tutun. Bu da e, ciddi X'lere gebe. Çünkü Solana gerçekten güzel performans sergiledi.
Bu da gidecektir. Meme coin Meme diye yazılıyor. Ee, Binance'ın desteklediği bir coin. Elinizde varsa tutun. Şu ana kadar hiç hareket etmedi. Harekete başladığı zaman bu da terör estireceğini düşünüyorum ben. Ee, bunu da söyleyeyim. Space I D boğa sepetimizde var. Bakın bu coin'de ilk elliye girecek dostlar. Ee, güzel performans bekliyorum. Kesinlikle e, tutulması gereken coinler arasında diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde buralarda gözüme çarpanlar var ama ben detaylı incelediklerimi özellikle sizlere göstermek istiyorum. Hani birçok coin boğada gidiyor ama ben birazcık daha spesifik, yani kendi beğendiğim coinleri sizlere burada göstermek istiyorum. Ee, şöyle CoinMarketCap'te biraz daha gerilere gelelim. Mesela Ayder, bu Binance'te yok ama güzel bir proje. Bybit vesaire oralarda var. Elinizde varsa tutulabilir. Ee, arka balina gücü çok fazla diye biliyorum. Altlayer şu ana kadar hiç iyi performans sergilemedi. Ama bu süreçten sonra bence piyasalarda güzel performans sergileyecek dostlar. Hani buralar gerçekten bu coin için dip, Altlayer için elinizde varsa tutun. Kolayca beş on x var yani o coin'de de, o şekilde söyleyeyim. Yukarıya da gidecektir Altlayer. Güzel bir coin. Pixel yine aynı şekilde ilk yüze girmesini bekledim. Boğa sepetimizdeki güzel coinlerden, gaming alanındaki coinlerden bir tanesi. Ee, gene aşağılara şöyle birazcık daha indikten sonra gözüme çarpan Edu. Kesinlikle olması gereken, Binance'in eski C E O'sunun desteklediği bir coin. Ee, evet ilk üç yüz böyle dostlar. Şöyle bir yüz daha bakalım. Videoda fazla uzamasın. Ee, B B gene Bonspeed ekledik sepetimize. Bakın burada kolay bir on x var diye düşünüyorum. Ee, kesinlikle olmalı herkeste. Ee, gene aynı şekilde tabii bunlar da hedef verirken ya kolay beş on x var. Üstü de olacak ama çok fazla böyle FOMO'lamak istemiyorum dostlar. Sadece güzel proje gidecek mi gidecek. Ee, daha fazlası da olacak, olacak ama zamanla onları da konuşacağız. Hedefleri paylaşacağım. Ee, yoksa bu coinlerin belki de birçoğu otuz x, elli x vesaire yapanlar olacak. Onu da söyleyeyim. Evet, Cyber kesinlikle olmalı. Coin market cap'i düşük ve e, güzel performans sergileyecek dostlar. Bakın yüz yirmi sekiz milyon market cap var. Yani boğada bir milyar iki milyar dolar olmaması içten bile değil. İçten bile değil. O yüzden kesinlikle olmalı diye düşünüyorum. Zaman zaman coinlere bu şekilde genel olarak bakacağız dostlar. Şimdilik video fazla uzamasın. Beğendiğim coinler, e, gözüme çarpanlar bunlar. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.